Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi şeffaf yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. CapCut'a girelim. Yeni proje oluştura basalım. Buradan yeşil ekranı seçelim. Ardından ekranın ortasına istediğinizi yazın. Ve yine istediğiniz yazı tipini seçin. Ve şimdi dışa aktarabiliriz. Sonra yapacağınız kliplerin üstüne yaptığımız yeşil ekranı koyalım. Ardından arka planı kaldıra tıklayalım. Ve kroma anahtarını yeşile getirip yoğunluğu 100 yapalım. Ve işte bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. 200 abone olmama yardım ederseniz çok sevinirim.